İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili Adayı Emin Yetim, seçim çalışmaları kapsamında Şireciler ve Fıstıkçılar esnafı ile bir araya geldi.
Seçim çalışmalarına aralıksız ve ara vermeden devam eden İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı iş adamı Emin Yetim gittiği her yerde hem esnaf hem de vatandaşlardan büyük ilgi görüyor. 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan genel seçimlerde milletvekili adayı olan iş adamı Emin Yetim bugün sabah erken saatlerde Şanlıurfa Fıstıkçılar ve Şire Hal esnafını ziyaret ederek burada bulunan 100'e yakın esnafı ziyaret edip destek istedi.
Bomba taşı.